Merhaba sevgili dostlar, Bir Futbol İncisi kanalından herkese sevgiler. Daha önce Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi rakiplerini inceledikten sonra Fenerbahçe, Beşiktaş ve Adana Demirspor'un da muhtemel rakiplerine bakmıştık. Ardından Azerbaycan temsilcisi Karabağ'ın da Şampiyonlar Ligi rakiplerine baktıktan sonra yorumlarda birçok kişi Azerbaycan'ın diğer ekiplerinin de incelemesini bizlerden istedi. Biz de bu videoyu sizler için hazırladık. Umuyoruz ki beğenirsiniz. Sabah, Neftçi Bakü ve Qabala'nın UEFA Konferans Ligi muhtemel rakiplerini bu videoda incelemiş olacağız. Kanalımıza abone olarak bizlere destek vermeyi de lütfen unutmayın. Ayrıca eksik gördüğünüz önerileriniz veya düşüncelerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz diyelim. Biz de içtenlikle cevaplıyoruz. Şimdi hazırsanız videomuza başlayalım. Azerbaycan Premier Ligası'nda doksan puanla Karabağ'ın liderliğinin ardından seksen bir puana sahip olan Sabah Ligi ikinci sırada tamamlamıştı. Ardından ise altmış sekiz puanlı Neftçi Ligi üçüncü sırada tamamlamaya hak kazandı. dördüncü sırada Qabala bulunuyor ancak dördüncü sıradaki Qabala değil, kupa sahibi Konferans Ligi'ne katılım sağlayacaktı. Sabah ve Neftçi iki ve üçüncü sıralardan dolayı Konferans Ligi'ne katılım sağlarken Neftçi Bakü ile finalde karşılaşan Qabala doksan dakikası sıfır sıfır biten mücadelenin uzatma dakikalarında İsnik Alimi'nin yüz ikinci dakikada penaltıdan bulduğu golle Qabala kupayı müzesine götüren taraf oldu ve Avrupa'ya katılmaya hak kazandı. Böylelikle Neftçi Bakü turnuvada seri başı olarak yer alacak, Sabah ve Qabala ise seri başı olmayan ekipler arasında Avrupa'da yer alacaklar. Şimdi gelin sizlerle birlikte iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılında temsilcilerimiz neler yapmış bunlara bakalım. Geçtiğimiz yıl UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde yer alan Neftçi Bakü ikinci eleme turunda Aris Limassol'la eşleşti. Deplasmanda iki sıfır mağlup olmasına karşın evinde üç sıfır galip gelerek tur atlayan taraf olmuştu. Ancak üçüncü eleme turunda Rapid Wien'e diş geçiremedik ve Konferans Ligi'ne üçüncü eleme turunda veda etmiş olduk. Bir diğer temsilcimiz Qabala ise Fehervar'la karşılaşmıştı ikinci eleme turunda ancak onlar da maalesef deplasmanda dört bir mağlup olarak Fehervar'a elendi ve Avrupa defterini çok erken kapatmış oldu. Dediğimiz gibi üç temsilcimiz yer alacak Konferans Ligi elemelerinde öncelikle Neftçi Bakü ile başlayacağız. İkinci eleme turundan turnuvaya dahil olduğunu söyleyelim. Temsilcilerimizin ve muhtemel rakiplerine bakalım. Tabii Neftçi Bakü'nün seri başı olduğunu az önce söylemiştik. Yani rakiplerimiz seri başı olmayan takımlardan. İlk olarak Türkiye temsilcisi Adana Demirspor ki inşallah iki Türk temsilcisi hiçbir şekilde karşılaşmazlar. Ancak Adana Demirspor Neftçi Bakü'nün muhtemel rakiplerinden bir tanesi. İsviçre temsilcisi Luzern bulunuyor. Çekya temsilcisi Bohemians var. İsrail temsilcisi Beitar Jerusalem, İsveç temsilcisi Hammarby, Bir diğer İsveç temsilcisi Kalmar, Litvanya temsilcisi Zalgiris ve Polonya temsilcisi Pogon da muhtemel rakiplerimiz arasında. Bir diğer ekiplere bakalım şimdi. Vojvodina var, Sırbistan ekibi, Kecskemet var, Macaristan temsilcisi, Debrecen de yine Macaristan temsilcisi. Romanya'dan Sepsi muhtemel rakiplerimizden bir diğeri, Borac bulunuyor, Bosna Hersek temsilcisi. Kazakistan'dan yine Türk temsilcisi olarak turnuvaya dahil olan Ordabasy var. Bir diğer temsilcileri ise Aktobe. Bu iki ekip de Türk temsilcileri olarak Avrupa'da yer alacaklar. Umuyoruz ki hiçbir kulübümüz birbiriyle eşleşmeden Türk olarak yollarına devam edebilirler. Türklerin yolu açık olsun diyelim İnşallah. Bir diğer muhtemel rakibimiz ise Differdange var, Lüksemburg temsilcisi. Muhtemel rakiplerimizin son kısmına bakıyoruz şimdi. Danimarka'dan Aarhus bulunuyor. Belarus'tan Torpedo, Romanya'dan Cluj ve Letonya'dan da Auda Futbol Club geliyor. Birinci eleme turundan gelecek rakiplerle bu listeye daha fazla takım dahil olacaktır diye not düşmüşüz. Birinci eleme turunda başarıyla üst tura yükselen ekiplerden de yine Neftçi Bakü'nün muhtemel rakiplerinin sayısı artacaktır, onu söylemiş olalım. Şimdi Sabah ve Qabala'nın muhtemel rakiplerine göz gezdirelim birlikte. Fenerbahçe ve Beşiktaş Türkiye temsilcisi olarak Sabah ve Qabala'nın muhtemel rakipleri, ancak inşallah az önce de dediğimiz gibi Türk takımları birbirleriyle eşleşmeden yollarına devam edebilirler. Kulüp Brugge bulunuyor, Belçika temsilcisi, İsviçre'den Basel, Belçika temsilcisi Gent var, Yunanistan'dan P A O K, İsrail'den Maccabi Tel Aviv, Çekya'dan da Victoria Pilsen yine muhtemel rakiplerimizden biri. Diğer sayfaya geçecek olursak Norveç temsilcisi Bodo Glimt, Polonya temsilcisi Lech Poznan, İsrail temsilcisi Hapoel Beersheva, İsveç temsilcisi Djurgården, Güney Kıbrıs temsilcisi Hapoel, Hırvatistan temsilcisi Rijeka, Portekiz temsilcisi Vitoria Guimarães ve Romanya'dan da F C Steaua Bükreş muhtemel rakiplerimiz arasında yer alıyor. Legia Varşova bir diğer muhtemel rakibimizken Norveç temsilcisi Rosenborg da diğer rakiplerimizden biri olabilir. Slovakya'dan Spartak Trnava, Güney Kıbrıs'tan A E K Larnaka, Güney Kıbrıs'ın bir diğer temsilcisi Omonia, Finlandiya'dan Kups takımı, Hırvatistan'dan Osijek, Yunanistan temsilcisi ise Aris olarak göze çarpıyor. Tabii ki bu kısımda gördüğünüz takımlar seri başı olarak turnuvaya girenler. Yani Sabah ve Qabala muhtemelen bu ekiplerden biriyle eşleşmiş olacak.
Temsilcilerimizin UEFA Konferans Ligi'nde rakipleri yirmi bir Haziran iki bin yirmi üç tarihinde yapılacak olan kurallarla belirlenecek. Kurallardan sonra rakip analizlerini de kanalımızda bulabileceksiniz. Bu videoyu kaçırmamak için de bildirim zili butonunu aktif edebilir ve kanalımıza abone olabilirsiniz. İlk maçları için yirmi yedi Temmuz'da sahaya çıkacak temsilcilerimiz. İnşallah umuyoruz ki başarılı sonuçlarla bir üst tura adlarını yazdıracaklardır. Temsilcilerimiz bu turu geçmesi halinde üçüncü ön eleme turuna yükselecek. Rakiplerimiz ise yirmi dört Temmuz iki bin yirmi üç tarihinde çekilecek kurayla belirlenecek. üçüncü ön eleme turu ilk maçı ise on Ağustos iki bin yirmi üç tarihinde oynanacak. Üçüncü eleme turunu da başarılı bir şekilde geçtiğimiz takdirde Konferans Ligi playoff'una katılım sağlayacağız. Playoff maçları ise yirmi dört otuz bir Ağustos iki bin yirmi üç tarihlerinde oynanıyor olacak. İnanıyoruz ki, umuyoruz ki playoff turuna, hatta gruplara kadar tüm takımlarımız başarılı bir turnuva geçireceklerdir. Daha önceki videolarımızda söylediğimiz gibi tüm temsilcilerimize, tüm Türk dünyasının temsilcilerine başarılar dileyelim. Umuyoruz ki Avrupa'da bu sezon bizim sözümüzün geçtiği, oldukça başarılı olduğumuz hem ülke puanı noktasında hem de kulüp puanları noktasında oldukça başarılı bir sezonumuz olacaktır. Tüm takımlarımıza, bizleri temsil edecek tüm ekiplere tekrar tekrar başarılar dileyelim. Umuyoruz ki yolları yalnızca finallerde kesişsin. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz efendim. Yeni videolarda görüşünceye dek hoşça kalın, kendinize iyi bakın.